Merhabalar, herkese günaydınlar. Evet, bugün çarşamba ve biz Merkür Feleği'nin yönetimi altında olduğumuz bir gündeyiz. Demek ki iletişim, sözler, yazışmalar, her türlü veri aktarımı bizler için bugün çok daha ön planda olabilir. Ayın Balık burcundaki de seyrindeyiz ve sabahın erken saatlerinde Ayın Satürn'ü oluşturduğu kavuşum enerjisi üzerimizde hakim olarak çarşamba gününe başlangıç yapıyoruz. Demek ki Ay Satürn'le kavuşum enerjisi oluşturuyorsa birazcık daha duygularımızı bastıran, karamsar olabileceğimiz, hani adeta Ay Balık'ta duygusal iniş çıkışlara açık olabileceğimiz, Ay Balık'tayken sevgili dostlar dışarıdan gelen etkilere daha açık olma ihtimalimiz yüksektir. Fazlasıyla hassas ve alıngan olabileceğimiz de bir zamanı değerlendirebiliriz. Ay bizim aynı zamanda zihnimiz, duygularımız, hormonlar, hayatımızdaki kadın figürler ve malefik dediğimiz gök cismi Satürn'le de bir kavuşum enerjisindeyse demek ki Satürn enerjisiyle biraz burayı baskılayabilir. Özellikle Ay ve Satürn orta noktasında bizim kendimizi gecikmelere, hassasiyet sebepli karamsar bir ruh haline, zihne sürükleyebileceğinin fazlasıyla işaretçisi. Günün ilk yarısında özellikle gün genelinde de, çünkü Satürn'ün etkisi burada uzunca bir süre bizi etkisi altına alabilir. Bazı gecikmeler, engeller, blokajlar hayatımızda hakim olurken adeta hayattan keyif almakta zorlanabiliriz. Kırılganlığımız ve şefkat duygumuz, şefkat beklentimiz çok daha fazlasıyla yukarı yönlü olabilir. Yani huzurlu olmak, dengeyi kurmak bizler için sanki biraz zor olacak gibi duruyor. Önemli işler ve görüşmeler adına en azından öğleden sonraki zamanları Ayın Jüpiter'le 60'lık açıya doğru ilerleyeceği günün ikinci yarısından sonraki zaman dilimlerinde, daha doğrusu akşam saatlerinde içsel huzuru, dengeyi rahatlıkla yakalayabiliriz. Şimdi Ay Balık burcundaysa o zaman bugünlerde duygusal sınırlarımızı, alma verme döngümüzü de kontrol etmeye, sınırlarımızı şöyle güzelce de çekmeye özen gösterelim. Aman ha diyorum, fazla ipleri çekmeyelim. Çünkü bu zamanda çektiğimiz bu ipler elimizde kalabilir. Adeta öfkeyle kalkanın da zararla oturabileceği bir Koç dolunayına doğru da ilerliyoruz sevgili dostlar. Ve artık bugün günün ikinci yarısından sonra da biz bu dolunay enerjisini fazlasıyla hayatımızda hissedeceğiz. Ay da Balık burcunda dolunay enerjisine doğru da ilerliyoruz. O zaman tuzlu gıdaları kesiyoruz. Tuz tüketimimizi azaltıyoruz. Vücudumuzda ödem olabilir, ayaklarımızda ağrı, hassasiyet de fazlasıyla hissedebiliriz. Ay Balık burcundaysa o zaman biz bugün maddesel dünya planımızdan daha çok gelin mana alemimizdeki planımıza yönelelim. Yani maddeselden daha çok maneviyata, mana alemine yönelmek bizleri Bu etkileri daha kontrollü, daha dengeli getirebilmek adına destekler diye düşünüyorum. Çünkü toplumsal arenalarda ön planda olmaktan daha ziyade kendi iç alanlarımızda kalmakta ekstra olarak hissedebiliriz. Çünkü kendimizi izole etmek isteyebiliriz. Yalnızlık duygumuz çok daha fazlasıyla yukarı yönlü olabilir. Kırılganlık, alınganlık da aktif olabileceği için şefkat beklentimiz de yüksek olabileceği için en azından kendimizi, öz sevgimizi, öz değerimizin farkına varalım. Biz kendi hayatımıza, kendi programlarımıza yönelelim. Olumlu yönde de bakarsak ileriye yönelik plan ve projelerimizi gözden geçirmek, sorumluluklarımızı tekrar çek etmek adına da güzel ve destekli bir gün. Bunu da böyle düşünebiliriz. Biz olumluya yönelelim. Bugünlerde bizi alaşağıya eden insanlardan, etmek isteyenlerden enerjimizi böyle adeta paçamızdan çekip bizi belki bakışıyla, belki sözüyle de kontrolü altına almak isteyen, hayatımızı kısıtlamak isteyenleri fark edebiliriz. Koç dolunayı çünkü ben sen dengesini kurmakta zorlanırken biraz da hani ben diyebileceğimiz, bizi bir kenara koyabileceğimiz günlerdeyiz. Kendimizle ilgilenmek, kendi sorumluluklarımızla, plan ve projelerimizle ileriye yönelik ilgilenmeyi de fazlasıyla destekler bugünler sevgili dostlar. Hepimiz için güzel bir gün olmasını diliyorum. Mutlulukla, huzurla, hayatın olumlu yönlerine odaklanarak günü geçirmeye niyet edelim. Rabbimizin mucizeleri bugün hepimizle birlikte olsun. Sevgiler, mutlu günler.